Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size yeni ağ atıcımı tanıtacağım arkadaşlar. Spider Man ağ atıcısı. Arkadaşlar bunun iki farklı tüpü var öncelikle. İlk tüpündeki ağlar bitti. İkinci tüpte su atıyor arkadaşlar. Bu su hali. Gördüğünüz gibi atıyor arkadaşlar. Ara sıra şu kolu geriye doğru çekmeniz gerek. Şu şekilde bakın. Eğer arkadaşlar şuna basınca arkadaşlar atmıyorsa şu arkasından şöyle ittirince de arkadaşlar olabilir. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada suyu doldurmayı unutmayın bunda arkadaşlar. Suyu azalınca arkadaşlar atmayabiliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve zil butonuna basmayı da unutmayın. Hoşçakalın.